Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gizli çıkartmaları gösteriyorum. İlk yerden başlayalım.
Kaptan olmak için çok genç ama ruha sahip.
Bir bu. Hemen ikinciyi göstereyim.
Olabiliyor.
Buradaki biraz sonra değil mi?
Yeni dizi hafta sonu 2.30
Öyle geliyor bana. Bir tane de başka bir yerde var.
Network'te.
Hemen
Okul, eğlenceli minik kahramanlar
şunu alalım. Ve gidelim. Bilmeyenler için gösteriyorum bu arada. Onu söylemeyi unuttum.
Kuaför salonu. Bu da sıkıcı sıradan bir sınıf. Buysa minik kahramanlar sınıfı.
Hemen göstereyim.
Altından imza alabilirsin. Ve biyoloji dersleri hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı.
Tamam, bu ikinci.
Üniversitesi hafta sonu 3, 5.30
Tamam, şimdi çıkabiliriz. Ha, ikinci yerimizi gösterelim. İkinci yerimiz tamam. Hatırlıyorum. İkinci yerimize. Arkadaşlar bunun altın arabası var. Bilmeyenler için. Hemen göstereyim. Neredeydi ya? Siz bir gidin. Arkadaşlar başka bölümde PUBG için de çekeceğim. O yüzden şimdi Süper Ay'ı çekiyorum. Şimdi ikinci gösteriyorum. Tam şurada.
Buzdolabı üstünde neden eserlerin sergilenmiyor?
Şu üstte biraz.
Çünkü bunu çok istiyorsun. Onun için yapma.
Hemen şöyle yapalım.
İçin yap.
Nasıl yapılıyordu? Ha. Ha, buradan çıkamıyor. Arkadaşlar bunu öğrendim ben ilk defa kendi kendime. Yere vurunca o yaratık gibi şeylere yaklaşınca yere vuruyorsunuz. Onlar kendisi ölüyor yerde. İlk defa fark ettim.
Yaşasın yaşım bebek oldu.
Nasıl yapıyorduk ya? Göbek saldırısı gibi yapıyorduk değil mi? Ha, ben göstereyim. Unuttum gösterme.
Müsaade edin.
Neredeydi? Şurada.
Tahmin ettiğim gibi. Nedeni şu postür çocuklar. Postür.
Bu da üçüncü. Çok çabuk bitiyor. O yüzden başka bölümlerde de göstereceğim. Bugünlük bölümüm bitti. Hadi hoşça kalın.